Merhaba arkadaşlar, ben Sabri agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz ve sizlere yeni evimden sesleniyorum. Merhaba. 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 Yeni evimde çektiğim aslında ilk video değil ama yeni evimden çektiğim ilk facecam'li video olacak. Bilmiyorum, herhalde bundan sonra üşenmezsem şimdilik Walking Dead'le başladım. Facecam böyle koyma olayına sürekli, bilmiyorum. Belki gerek olursa başka serilerde de, yani gerek olduğunu düşünürsem başka serilerde de yapabilirim. Biliyorum eski bir oyun ama söz verdim yani videosunu çekeceğim diye. Yapılabilecek bir şey yok. O yüzden oyna diyoruz. Yeni oyun diyeceğiz bunları oyna. Hemen bitti hemen ne ki bana. Ama şimdi sizden bir ricam var. Lütfen saçma sapan gerizekalı yorumlar atmayın. Bu oyunu daha önce yığınla kanal oynadı biliyorum. Ben kendi kafama nasıl eserse öyle oynayacağım. Eğer bunu bilir, yani bunu söyledim ben. Eğer bunu hala bunun farkındalığıyla hala videoyu izlemeye devam edecekseniz ve nefret edecekseniz bu durumdan şimdiden gidin. Bizi yormayın. Biz ve sevgili izleyicileri, seven izleyicileri. O yüzden bunu da dedim ben, başlıyoruz. Hadi bakalım yeni oyun. Oyna lan, uzatma. Standart, minimum, standart, minimum, standart, minimum, standart. <laughs> Yeni bir gün. Oyna. Oyna, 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 oyna. Ha yok, oyun. Pardon, özür dilerim. Bu oyun serisi verdiğiniz kararlara göre değişen bir yapıya sahiptir. Hikaye oyuna şekillenecektir. Pardon. Tellgate Games sunar. Ya tamam, biliyoruz Türkçe yamayı siz yaptınız zaten. Link koyuyoruz Skybound Entertainment katkılarıyla. The Walking Dead. Sen bir şehirsin. Zombi istilasına uğruyorsun. Oyunun özeti. Vın vın arabayım ben vın. Aa, zenci ve hapse gidiyor. Biraz ırkçı oldu mu? Çok ırkçı oldu. Biraz değil, bayağı <laughs> ırkçı oldu. Sanat yönetmeni Derek Sakai. Baş animatör. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. <laughs> Ben bunları niye okuyorum? Ne oldu?
Well, I reckon you didn't do it then.
Ha. Evet. Niye öyle diyorsun? Tahminlerle ilgili ne derler bilirsin. Niye öyle diyorsun?
Why do you say that?
Evet, niye öyle diyorsun?
Well, I've driven a bunch of fellas down to this prison. Lord knows how many.
He.
Usually it's about now I get the I didn't do it.
Benden duymadın. Her defasında mı? Peki sen ne dersin?
And what do you say?
Ha yani.
I say, yep, I know you did.
Araba. Ben dışarıya bakacağım. Tamam yeter bu kadar muhabbet. Etrafa bakıyorum zaten. Şimdi hedefi dikiz aynasına getir. Bakışalım polis.
I followed your case a little bit, you being a Macon boy and all.
Evet. Heh. He. Demek sen de Macon'dasın.
Macon, then.
Yep, came up to Atlanta to be a city cop in the 70s.
Vay.
I always wanted to work a murder case, like that senatorial mess you got yourself mixed up in, with all due respect.
Ya sen öyle lafı sok.
Real shame that is.
Lan polis nereye?
Hell, the whole family used to be regulars at your folks' drugstore right in downtown.
Vay be, tüm aile oranın şeyi merkezi. Eczane.
Still there?
Eczane halen duruyor mu?
Sure is.
Ha duruyormuş, iyi.
Good.
Sevindim. Her sene yanında. Aman tanrım. Ha, telsi, ha, ben shotgun'a bakıyoruz sandım.
Any of that seem important to you?
All of it, but that box never shuts up. Sit in this seat and pay too much attention and you'll drive yourself crazy.
Zamazinga. Zamazinga olmasın. Her şeyle uğraşıyorum nedense derdim.
I got a nephew up at UGA.
Neyse bilmiyorum ama.
You teach there long?
Going on my sixth year.
Oo, 6 yıldır öğretmeniz, tamam.
You meet your wife in Athens?
Sana ne?
You want to know how I see it?
Elbette. Tabii ki de. Bir polisin yorumlarını duymak her zaman benim için güzel bir şey olmuştur. Ne oldu? İroniyi anladın değil mi?
Regardless, could be you just married the wrong woman.
Hı. Ya da o yanlış adamla evlendi. Aa siktir. <laughs> Ben unutmuştum lan. Aa. Ya niye söylemedi? Ne oluyor lan? İntikal edin, evet. Helikopter. Ne oluyor lan? Gören de zombi <laughs> istilası var sadece. Tamam sustum. Neyse. Dikiz aynası.
I'm driving this man once.
Hı.
He was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it.
Hadi ya. Bana ne?
He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses.
Hı. Yaşlı herif aynı senin gibi.
And he just wailing back there.
Za.
Says it wasn't him.
Heh, ben de sana bakayım bari.
Crying and snotting all over right where you're sitting.
Hı. Diyorsun. Benim oturduğum yer mi? Ben kalkayım o zaman oradan.
Then before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane.
Amcanın üstüne oturmuş olmayalım.
And I tell him he's got to stop.
Hı. Bence yola baksan daha iyi olur biliyor musun?
That's government property, and I'll be forced to zap him otherwise.
Başına neler geleceği belli olmaz çünkü.
So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama.
Hı.
Mama, it's all a big mistake. It wasn't me.
Hı. Bana ne? Yok artık.
No, not even close.
<coughs> Pardon.
They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up boys came through the door.
Ay ne bileyim ben. Yavşa eli kanlı, oha. Yavaş lan. Küfür etme piç. <laughs>
He sits in my car screaming bloody murder that it Him. I think he actually believed it himself.
Yazık o zaman. Acıdım.
It goes to show, people up and go mad when they believe their life is over.
Değil mi?
I got another good one for you.
Ha, hadi anlat, dinliyorum.
This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
Yalnız yola bak, zombi hasittir zombi. Olamaz! Evet, videonun ve serinin sonuna geldik. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter... Aa, bitmemiş lan. Şu an çok yani. Allah'ım yarabbim ya. Şu an beni çok bozduğunun farkında mısın sevgili oyun? Aç gözlerini. Aç diyorum sana. Sana diyorum. Açar mısın? Bir açamadın. Bir şey de yapamıyoruz ki anam. Ne yapayım? Bir şey yapamıyoruz. Ah, of.
Oh, shit.
Siktir. Shit, shit bok demek, siktir demek değil.
Ah, fuck.
<laughs> Hayır, yapmayacağım bunu.
My leg.
Ay ama ay hayır. Şuna bir bakayım. Pompalı tüfek.
Why the hell did he have his gun out?
Evet, niye çıkarmış?
Maybe it was tossed from the car during the wreck.
Değil mi? Her şey olabilir. Her şey olabilir.
Hey!
Bakalım.
Hey, officer! Are you all right?
Memur.
I'm still cuffed back here.
Lan ölmüş lan.
Officer? Oh, that doesn't look good. He wasn't ejected from the car.
Şimdi çıkmış ama gerizekalı.
He's not moving.
Hadi canım, hareket etmiyor mu?
He must have the handcuff keys on him. He must have the handcuff.
Bir yerden sonra tekrarlıyor ya, onu şey etmek için şey etmiştim. Neyse, selam. Oha lan, o ayağı burun sandım bir ara. Bir an. Neyse. Tekmele hacı. Tekmele hacı. Tekmele hacı. W ileri tuşunu kullanarak cama doğru hareket et. Aa, bu kadarmış. 1, 2, 1.
I need to drag myself out that window.
Tamam hadi. Hadi o zaman. Hoba. Haydi bakayım. Haydi. Güzel. Her neyse. <laughs> Hayır. Kalk. Kalk ve... Ha, iyice. Kalk ve savaş diyecektim de hiç savaşacak hali yok gerizekalının. Emi. Hemen hemen. Oy oy oy. Vay anam anam anam. Oba. Kalk. Shotgun'ı alaydık ya direkt.
The officer's shotgun there.
Pompalı tüfek. O zaman al.
Looks empty.
Hadi ya. Tüh.
It'll be easier to carry with these cuffs off.
Haklı. Adam haklı beyler. Adam haklı. Pompalı tüfek fişeği. İşkence çektiriyorum lan adama resmen. Ne acımasız herifim. Yanımızda bulunsun. Neyse.
Officer?
Officer? Amanım. Aman amanım. Anam anam anam. Ay, ya da bir dakika ya. Şunu almayı tekrar deneyeceğim. Mermim de var. Mermiyi koyayım en azından.
Looks empty. It'll be easier to carry with these cuffs off.
İnsan şifeyi içine koyar. Evet, şifek zorunuza mı gitti? Bilerek şifek dedim. Polis! Hobbit. Anam anam anam. Anam anam anam. Ha. Dın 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 dın.
God damn.
Polis. Basacak başka bir şey yok. Anahtarları alayım ben. Hoppa. Hı. Hı.
Shit.
Ya. Evet yani çok güzel yere düştü. Heh, süper. Vallahi süper. Oy. Şey çıkaralım bunu. Ha, tamam. Şey çıkar. Ha, oh. Vallahi rahatladım. Gah mı?
Officer?
Aa memur bey. Aa siktir memur bey. Memur bey yakış... Ananı avradını, evet. Katılıyorum.
What in the hell?
Ne oluyor lan? <laughs> Aynen.
Get away from me!
Ne? Shotgun. Shotgun. Mermiyi sok. Ya.
The hell are you?
Ne sikim şey. <laughs> Al şunu hadi. Aksiyon çıkarma başımıza.
Don't make me do this!
Ay ay yapacağım ama. Al. Ve
Man.
zı dostum. Kız
Help! Go get someone! There's been a shooting!
hiç sallamadı. Aa ya oraya tıklayabiliyorduk. Di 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 da di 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 da di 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 da. Oba. Hadi. Kaç. Geri zekalı, önüne bak. Daha yeni öldürdüğün şeyi görmüyorsun. Zombi gibi takıl abi, yavaş yürüyorlar ne de olsa. Sen de yavaş yürüyorsun bacan. Şşş, bir şey yok. Yat yat, bir şey yok, bir şey yok, yat. Vallahi diyorum.
Nem nem nem. Ölmedik, sürünüyoruz işte bunlarınki de. Yani zombilerden bahsediyorum. Hani nasılsın, hani sorarlar ya nasılsın diye. Ya ölmedik abi, sürünüyoruz işte falan, işte zombilerin durumu bu. Hani yazık gerçekten, bakar mısın? Ölseler daha iyi be. Zorlamayın abi. Zorlamayın zorlamayın, bir şey yok. Oo, bir yerlerde çatışma var. Siz oraya gidin en iyisi. Orada daha fazla et vardır. Beni boş ver, ben zenciyim bir kere. Benim etim iyi de değildir. Kararmış abi, baksana, bu eti yiyemezsin istesen de. Beyaz et sağlığa yararlı, hani böyle siyah et yemeyin. Siyah et sağlığa... Ne haber? <laughs>
Anybody?
Anybody. Yok anam yok, kimse yok. Vallahi yedik hepsini. Heh, oh.
No ladder.
Ağaç ev.
I'm not getting up there anyway. This leg the way it is.
Ha, o zaman ağaç evle konuşalım. Evet, gayet mantıklı. Evet. Selam ağaç ev, nasılsın? Ben manyağım.
Anybody up there?
<laughs> Biraz daha konuş.
Hello? Anybody in there? Help!
Son bir kere daha.
I thought I saw a little girl in the forest. Are you up there? I'm not one of those things.
Ama zencisin.
I guess it's empty.
Öyle diyorsan öyledir. Ne yapalım? Bu ne? Çay seti.
I'd fill one of those teacups with some bourbon if I could.
Ha, viski. Vallahi iyi giderdi şu an var ya. Acıyı dindirir hani, o yüzden. Yoksa herhangi başka bir şey.
Somebody! Yell if you can hear me!
Aa! Ne bakıyorsunuz be? Beni duyabiliyorsan bağır dedi. <laughs> Ay tamam. Buralarda yapılabilecek başka bir şey var mı? Şu havuzu açıp içine girsek mesela.
Maybe I'll just go for a dip.
Hadi o zaman. Hadi. Olmuyor ama. Ay ay. Neyse şuraya gidelim. Ne yapalım? Sürgülü cam kapı.
I wonder if anybody's home.
Vallahi evde kim varsa çıksın.
Hello?
Selam.
Anybody home?
Yok.
I need a little help.
Hayır. Yardıma da ihtiyacın yok. Yalan söyleme. Gir içeri ya, boşver. Gir gir gir.
Coming in.
Don't shoot, okay?
Sıkın sıkın. Bacağına bacağına. Ha, bacağı zaten yaralı. Boş ver, bacağına sıkma o zaman.
Ah!
Hay ağzına.
Hello? I'm not an intruder. Or one of them.
İçeri zorla kapıyı zorla açtın ama. Hadi bakalım.
These people might need more help than I do.
Acaba. Acaba. Aha meyve. Yumulun. Hı?
It's fake. Damn.
Haydi plastik mi? Ya sizin şekilciliğinize. Telesekreter konuş. Ne biliyorsun?
3 new messages.
Konuş.
Message 1, left at 5:43 p.m.
Heh.
Hey, Sandra. This is Diana. We're still in Savannah.
Ne güzel.
Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day.
Clementine. Acaba kim bu Clementine?
Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before <laughs> your spring break.
<laughs> Dışarı bakalım. Niye öyle kaş göz yapıyorsun? Ha.
Message 2, left at 11:19 p.m.
Ha doğru. Şu an mesajlar konuşuyor.
Oh my God, finally. I don't know if you tried to reach us.
Ha buradan değil.
All the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta.
Aa.
Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Marietta.
Atlanta'da bir şey yok ya. Hawks işte, Atlanta Hawks var. Ne bileyim. Son durumlarını bilmiyorum.
I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe.
Josh Smith ayrıldıktan sonra ama bir değişti böyle bir şey.
Message 3, left at 6:51 a.m.
Ya hadi bit lan. Ney?
Clementine, baby, if you can hear this, call the police.
Bebeği.
That's 911.
Polisi arasın. Tamam. 911. Niye heceliyorsun ki?
We love you.
Seni seviyoruz.
We love you.
Seni seviyoruz.
We love you.
Seni çok sev. Seni çok sev. Aa, mutlu ailenin ağzını ettiler.
Daddy?
Huh?
Ne oluyor lan? Sensin dede. Sen kime dede diyorsun? Aç çekmece, aç çekmece, aç çekmece. Aa buldum lan ilk denemede. Konuş, kimsin?
Hello?
You need to be quiet.
Tamam. İyi misin?
Are you okay?
I'm okay.
Öncelik iyi misin?
They tried to get me, but I'm hiding until my parents come home.
Ailen hiçbir zaman eve dönmeyecek. Çünkü hepsi zombi oldu. Yani tahminim en azından o yönde.
Adını soralım.
What's your name?
I'm Clementine. This is my house.
Hi, Clementine.
Ne güzel.
I'm Lee.
L L L sakin. Kaç yaşında?
How old are you?
Önemli.
8.
And you're all alone?
8 mi? Küçüksün.
Yes. I don't know where anybody is. How old are you?
Ben buradayım işte, sizin evdeyim.
I'm 27.
Oha, öyleydin abi.
Okay.
Pardon bu arada, yaşı büyük izleyiciler varsa gerçekten özür dilerim.
Where are your parents?
Sadece 8 ile 37'yi bir an kıyaslayınca.
They took a trip and left me with Sandra. They're in Savannah, I think. Where the boats are?
Aa, güvende misin?
Are you safe?
Güvenlik önemli.
I'm outside in my treehouse. They can't get in.
Seslendim. Niye cevap vermedin lan?
See? Can you see me?
Şerefsiz.
I can see you through the window.
Selam. Ben de ilk önce el salladım. Oho, ne oluyor lan? 3 kişi el sallıyor. Ne oluyor la? Ne oluyor? Ne yapmam gerekiyor? Q. Ne? Ne? M M M M M M M M E. E E E al. Kaç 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 kaç. Geri. Of. Al. Oha, rastgele tekme attım. Yaşasın, çok iyiyim. Lan bırak be. Rıspı uzak dur. Hah, sağ ol, sağ ol. Clementine, sağ ol canım. Ya bir bırak. Ya bir yürü git. Ya zombi olmasam belki düşünebilirdim. Bir yürü git. Ver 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 ver. Çekiç. <laughs> Dost abinin gücü adına. Çekiç. Çekiç. Ah. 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 Bir daha vuramayayım. Ya vurmuyor. Tamam.
Man.
Huh. Çekiç gücü.
There.
Bir şey yok, bir şey yok.
Did you kill it?
Ben umarım. Evet diyeyim.
Yes.
Kızı güvende hissettirmemiz lazım.
It's okay. I think she was a monster.
I think so too.
Monster? She was a monster.
You've been all by yourself through this?
Clementine bunu hatırlayacak.
Yeah, I want my parents to come home now.
Vatan senin yaptıklarını hatırlayacak dermiş gibi. Clementine bunu hatırlayacak oğlum.
Oh.
Look, I don't know what happened, but I'll look after you until then.
Ay. Hadi hayırlısı.
What should we do now?
Karanlık bastırmadan yardım bulmalıyız. Güneş batmadan buradan gitmeliyiz. İkisi de aynı şey ki anasını satayım. İngilizcesinde daha farklıydı diye hatırlıyorum ben.
Neyse, karanlık bastırmadan yardım bulmalıyız.
We need to find help before it gets dark.
Yeah, it's not safe at night.
Evet, gece güvenli olmaz. Adam olacaksın.
Let's go. Stay close to me.
Let's go. Hadi bakalım. Loadinga. Loadinga. Üf, iğrenç oldu üstümüz ya. İlk işimiz kıyafet değiştirmek olmalı. Bir yere geçtikten sonra. Evet, evinden ayrılıyorsun artık Clementine. Büyüdün, kocaman bir kız oldun. Ve nereye gidiyorsun lan? O kadar da değil. Neyse. Bölümü burada bitirmek mantıklı olur. <coughs> Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Büyük ihtimal şu ne tarafta olacak? Şu tarafta mı? Şu tarafta mı? Yani şuralardan bir yerden işte sonraki bölüme gidebileceksiniz. Tabii ki sonraki bölümü yüklediğimde gidebileceksiniz. Şu an gidemezsiniz. Yani eğer video yayınlandığı gibi izliyorsanız eğer. Yoksa gidebilirsiniz. Hani ikinci video eğer ikinci bölüm yayınlandıktan sonra gidebilirsiniz tabii ki. Sizi tutan yok. Ne bakıyorsun be? <laughs> Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kafam niye böyle oldu bilmiyorum. <laughs> Hoşça kalın.